Aşk zorlu sınavlardan geçiyor. Çift Kişilik Oda dizisinin tutkunları, reytingler yükselsin, bu güzel dizi asla final olmasın diyenler. Beğeni tuşuna basmayı unutmayın ki bu heyecan dolu serüven devam etsin. Geçtiğimiz bölümlerde bizi ekranlara kilitleyen müthiş sahneler izledik, özellikle Nilüfer konusundaki sırlar yavaş yavaş gün yüzüne çıkmaya başladı. Nilüfer'in gizli mirası ve Kaan'ın şaşkınlığı. Dizinin en büyük sırlarından biri nihayet açıklanıyor, Nilüfer'in ölen anne ve babası, şirketin ortaklarındanmış. Yani, aslında Nilüfer de otelin sahiplerinden biri. Kaan bunu babasından duyunca büyük bir şok yaşayacak ve bir süre Nilüfer'den bu gerçeği gizleyecek. Ancak ilerleyen bölümlerde bu sırrı sakladığı için çok pişman olacak ve Nilüfer de Kaan konusunda hayal kırıklığına uğrayacak. Tüm bu yaşananlar, ikilinin arasındaki aşka engel olmayacak, kısa süre içinde Kaan'dan ilk itiraf gelecek. Ancak bu aşk, onlar için oldukça zorlu olacak. Çünkü bu ilişki, otelin yönetiminde alacakları kararları etkileyecek ve Kaan'ın düşmanları bunu kendi lehlerine kullanmak isteyecek. Dahası, Kaan kısa süre içinde Nilüfer'in tehdit edildiğini öğrenecek ve işte o zaman kıyamet kopacak. Yeni yüzler ve kıskançlık rüzgarları. Diziye kısa süre içinde yeni bir oyuncu dahil olacak ve bununla birlikte kıskançlık sahneleri de başlayacak. Peki, Çift Kişilik Oda'da başka neler olacak? Lutetia Oteli'nin görkemli ama entrikalarla dolu dünyasında, Kaan ve Nilüfer arasındaki duygusal çekim artık inkar edilemez bir hal alırken, otelin kontrolü için Sevil'in hamleleri ve Gamze'nin planları her şeyi alt üst edebilir. Ayrıca, Çetin'in "Nilüfer'in kim olduğunu biliyor musun?" sorusuyla ortaya çıkan geçmiş sırları, beşinci bölümde daha fazla ipucuyla izleyiciyi şoke edecek. Bursa yolculuğu ve saklı duygular. Kaan'ın iş için Bursa'ya gitmesi ve Nilüfer'in otelin yüzü olarak bu yolculuğa dahil olması, ikili arasında hem profesyonel hem de duygusal anların yaşanmasına zemin hazırladı. beşinci bölümde, bu yolculuğun beklenmedik maceralarla dolu olacağını öngörüyorum. Nilüfer'e karşı hissettiği çekimi bastırmaya çalışsa da, Bursa'nın romantik atmosferi, mesela bir göl kenarı veya tarihi bir konakta geçen sahneler, bu duyguları su yüzüne çıkarabilir. Ancak, tam bu yakınlaşma anında, Gamze'nin peşlerinden gelmesiyle işler karışacak. Gamze, Kaan'ı Nilüfer'den uzak tutmak için bir sabotaj planı devreye sokabilir, mesela, Kaan'ın önemli bir iş toplantısını baltalayacak bir skandal yaratabilir. Şaşırtıcı bir şekilde, Gamze'nin bu planının ters tepeceğini ve Nilüfer'in zekasıyla durumu kurtaracağını düşünüyorum. Nilüfer, Kaan'ın gözünde sadece bir çalışan değil, güvenilir bir partner olduğunu kanıtlayabilir.
Bu durum, Kaan'ın Nilüfer'e olan duygularını daha da derinleştirecek ama aynı zamanda onun aşka inanmam mottosunu sorgulamasına yol açacak. Çetin'in sırrı ve mirasın perdesi aralanıyor. Çetin'in dördüncü bölümde Kaan'a sorduğu, "Nilüfer'in kim olduğunu biliyor musun?" sorusu, dizinin en büyük gizemlerinden birine işaret ediyor. beşinci bölümde, bu sırrın parçaları yavaş yavaş birleşmeye başlayacak. Şaşırtıcı bir tahminle, Nilüfer'in Lutetia Oteli'nin gerçek mirasçılarından biri olabileceğini öne sürüyorum. Belki de Nilüfer'in anne babası, otelin kurucularıydı ve Sevil'in entrikalarıyla mirastan mahrum bırakıldılar. Çetin, bu gerçeği bilen tek kişi olabilir ve Nilüfer'in güvenliği için şimdiye kadar susmuş olabilir. beşinci bölümde, Çetin'in Kaan'a bu konuda daha fazla ipucu vereceğini ama tam sırrı açıklamadan bir tehlikeyle karşılaşacağını düşünüyorum. Mesela, Sevil'in casusları Çetin'in bu sırrı bildiğini fark edebilir ve onu susturmak için bir kaza süsü verilmiş bir saldırı düzenleyebilir. Bu olay, Kaan'ın Nilüfer'in geçmişini araştırmaya başlamasına neden olacak ve ikili arasındaki duygusal bağ, bu sırların gölgesinde daha karmaşık bir hale gelecek. Sevil'in entrikaları ve Gamze'nin tehlikeli adımları. Sevil, Kaan'ın oteldeki varlığından rahatsız ve kontrolü elinde tutmak için her yolu deniyor. Dördüncü bölümde, Kaan'ın elli çalışanı işten çıkarma planı, Sevil ile arasındaki gerilimi artırdı. Beşinci bölümde, Sevil'in bu durumu kendi lehine çevirmek için büyük bir hamle yapacağını tahmin ediyorum. Şaşırtıcı bir şekilde, Sevil, Kaan'ı otel çalışanlarının gözünde daha da kötü göstermek için bir medya skandalı yaratabilir. Mesela, Kaan'ın işten çıkarmalarıyla ilgili sahte belgeler sızdırabilir veya Nilüfer'in otelin yüzü seçilmesini kendi manipülasyonu gibi gösterebilir. Bu skandal, Kaan'ın otel üzerindeki otoritesini sarsarken, Nilüfer'i de zor bir duruma sokacak. Ancak, Nilüfer'in çalışanları işten çıkarmalardan kurtarmak için yaptığı planın, dördüncü bölümde bahsedilen, beşinci bölümde hayata geçtiğini görebiliriz. Nilüfer, belki de otelin gelirini artıracak yaratıcı bir proje önererek Kaan'ı kurtarabilir. Bu durum Sevil'in planlarını bozarken, Nilüfer'in oteldeki etkisini artıracak. Gamze, Kaan'a olan takıntısı ve Nilüfer'e duyduğu kıskançlıkla dördüncü bölümde sabotaj planlarının ilk adımlarını atmıştı. beşinci bölümde, Gamze'nin bu planlarının daha tehlikeli bir boyuta ulaşacağını düşünüyorum. Mesela, Nilüfer'in Bursa'daki bir etkinlikte rezil olmasına neden olacak bir tuzak kurabilir, belki yanlış bir kıyafet seçimi ya da sahnede utanç verici bir an. Ancak şaşırtıcı bir şekilde Gamze'nin planları beklenmedik bir müttefik tarafından bozulabilir. Bu müttefik, oteldeki başka bir çalışan, belki de Nilüfer'e gizliden hayranlık duyan bir karakter olabilir. Bu durum, Gamze'nin planlarının açığa çıkmasına ve Kaan'ın ona olan güvenini tamamen kaybetmesine yol açabilir.
Gamze'nin bu yenilgisi, onun Sevil ile ittifak kurmasına zemin hazırlayabilir ki bu da diziye yeni bir entrika katmanı ekleyecek. Kaan'ın kırılganlığı ve yeni bir karakter. Kaan'ın panik atakları, onun sert ve mesafeli kişiliğinin altında yatan kırılganlığı gösteriyor. Dördüncü bölümde, Nilüfer'in Kaan'ın panik atak anında ona destek olması ikili arasındaki bağı güçlendirdi. Beşinci bölümde, Kaan'ın Bursa'da başka bir panik atak geçireceğini ve bu kez Nilüfer'in ona daha derin bir duygusal destek sağlayacağını tahmin ediyorum. Şaşırtıcı bir şekilde, bu durum Kaan'ın Nilüfer'e geçmişinden bir sır açıklanmasına neden olabilir. Mesela, annesinin ölümüyle ilgili travmatik bir olay ya da Sevil ile olan çatışmasının kökeni. Bu itiraf, Nilüfer'in Kaan'a karşı hissettiği çekimi artıracak ama aynı zamanda onun Kaan'ın dünyasına girmekten korkmasına neden olacak. Nilüfer, Kaan'ın karanlık geçmişiyle yüzleşmeye hazır olup olmadığını sorgulayacak. Bölümde hikayeye yeni bir karakterin gireceğini öngörüyorum, Lutetia Oteli'ne yatırım yapmak isteyen gizemli bir iş insanı. Bu karakter, Kaan ve Sevil arasındaki güç savaşını daha da kızıştıracak. Şaşırtıcı bir şekilde bu yatırımcının Nilüfer'in geçmişinden biriyle bağlantılı olabileceğini düşünüyorum, mesela, Nilüfer'in anne babasının eski bir iş ortağı. Bu karakter, otelin kontrolünü ele geçirmek için hem Kaan hem de Sevil ile oyun oynayabilir ama asıl amacı Nilüfer'in mirasını geri almak olabilir. Bu yeni karakter, diziye hem gerilim hem de romantik kıskançlık unsurları ekleyecek çünkü Kaan, bu yatırımcının Nilüfer'e olan ilgisinden rahatsız olabilir. Şok edici bir bölüm finali. Bölümün finali, büyük bir cliffhanger ile bitecek. Tahminimce, Nilüfer ve Kaan, Bursa'daki maceralarından döndüklerinde, otelde büyük bir krizle karşılaşacaklar. Sevil, Kaan'ı otelden tamamen uzaklaştırmak için elindeki en büyük kozu oynayacak, Kaan'ın geçmişinden bir skandalı ortaya çıkaracak. Bu skandal, Nilüfer'in Kaan'a olan güvenini sarsarken, Çetin'in hastaneye kaldırılmasıyla ilgili şok bir haber, Nilüfer'in geçmişindeki sırların açığa çıkmaya başladığını gösterecek. Bölüm, Nilüfer'in elinde bir belgeyle, belki de otelin gerçek mirasçısı olduğunu gösteren bir vasiyetnameyle sona erecek ama bu belgenin sahte mi yoksa gerçek mi olduğu belirsiz kalacak. Çift kişilik oda, analiz videomuz şimdilik bu kadar, yeni analiz videosu kısa sürede karşınızda olacak. Tekrardan görüşmek üzere, hoşça kalın. Peki sizce, Kaan ve Nilüfer'in aşkı tüm bu sırlar ve entrikalar karşısında ayakta kalabilecek mi? Yorumlarınızı merakla bekliyorum.